Merhaba sevgili oğlaklar, hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir açılımla karşınızdayız. Zor bir süreç oldu. Derin bir nefes alın lütfen. Ya hay ve elhamdülillah raziyet makamı için özellikle çalışın. Hissettiğim şey bu. Ee, açılımlarımız zaten e, abone olan arkadaşlarımız biliyorlar. Ee, size göre geliyor. Ee, süreci de size göre geliyor. Ee, açılan enerji de size göre geliyor. Kolektif e, bir bilinç. E, tabii ki özellerde farklı çıkıyor. Bireyselliklerde birebir çıkıyor zaten arkadaşlar. Ee, öncelikle yeni gelen arkadaşlarımıza merhaba diyelim. Kanalımız kişisel gelişim, yani kendimizi dönüştürdüğümüz, kendi zihnimizi, kendi nefsimizi, biz neyiz? Çünkü bizle gidiyor hayat. Ben varsam var. Sen varsan var. Anlatabiliyor muyum? Tabii bunun birlik bilinci, bütüne hizmet kısmı da var. Ama kendimi dönüştürürsem ona göre bir hayat bana akıyor, tamam mı? Bununla ilgili bilgiler aktarıyoruz. Ve açılımlar kollektife. Lütfen kendinize ait olan mesajları almaya niyet edin. Ama hissettiğim şey boğaz çakrası, raziyet makamı. Sevgili oğlaklar, boğazınızda düğümlenen her ne var ise artık e, o yumrunun açılması gerekiyor. Yumru haline gelmiş sanki. E, turkuaz rengi. Yani eğitim videomuzu mutlaka dinleyin. Arkadaşlar, elhamdülillah Rabbil Alemin. Senden gelene gidene razıyım. Raziyet makamı e, gündeminizde olabilir. E, kabullenirken bazı şeyleri hazmedemediğiniz durumlarda kendinizi eğitmeniz gerektiğiyle ilgili bilgi hissediyorum şu anda ben. Nedense gündem bu arkadaşlarım. Renkleri de ona göre üzerinizde taşıyın. Boğaz çakrası özellikle rengini. Tamam. Haydi bakalım sevgili oğlaklar, bu aralıkta ne durumdaymışsınız? Ne durumdasınız şu anda? Şunu da yanına istedi. Peki. Şimdi birçok oğlak burcu arkadaşım, önce şöyle okuyacağım yan yana, sonra alt alta okuyacağım. Birçok oğlak burcu arkadaşımız İmparatoriçe kartı ile birlikte e, anneden güzel gelen artık e, dharma enerjisine geçiş yapmışlar. Anneden belki anneleri rüyanızda görüyor olabilirsiniz. Annelerle iletişim belki güzelleşmiş olabilir. Kendinizin anaç yapıya sahip olduğunuz durumlar olabilir. Birilerine annesi olmamanıza rağmen ya da babası olmamasına rağmen anaçlık babaçlık evresine geçmiş olabilirsiniz. Ama duygularınız karman çorman ve bu konuyla ilgili asılan adam durumu yaşayıp artık e, yola revan olmak istediğiniz, yani bir durumdan, aslında şu anki yaşadığınız durum her neyse tamamen duygu karmaşasından olduğundan bahsediyor. Duygu karmaşalık, yani kendi özünüzü unuttuğunuz için duygular karman çorman olmuş ve kendinize cefa çektiriyormuşsunuz ve bu durumdan artık uyanmak istiyormuşsunuz ve bu durumu artık terk etmek istiyormuşsunuz ve sıkılmışsınız bu durumdan gibi gözüküyor.
Yani birçok arkadaş grubum. Çünkü burada diyor ki yani ben gayet iyiydim, kendi bereketimdeydim, kendi kendime eğlendirebiliyorum. Ama artık bazı şeylerden tat almıyorum. Çünkü önümde o kadar kafam karışık, duygularım karışık ee, ve bu beni yerle bir etti. Ee, ve bu durum haliyle kişinin sağlığına da yansıyor olabilir arkadaşlar. Duygusal durumlarda anneden akan karmalar ya da bir kadından kaynaklı kaynalar ama kadın arkadaşlar. Hmm. Burada diyor ki kişi cefa çekiyor ve e, kendisi de olabilir bu kadın ve e, artık bu durum onu o kadar çok sıkmış ki. Diyor ki yani hareket etmek istiyorum, yeter, bıktım artık dediğiniz bir süre zarfı olabilir. Burada da raziyet makamı yine ön plana çıkar öncesinde. Bakın çok önemli. Raziyet makamınız çok önemli. Burada kabul etmediğiniz bir durum sizi kendi, ya kendi kendinizi aşağıya çökertmiş olabilirsiniz. Burada bir şifacılık var. Bir imparatoriçe kartıyla geldi. Birçok enerjiyi üzerinize aldığınız için belki de arkadaşlar e, burada kendinizi koruyamamış olabilir ve koruyamadığınız için de e, bazı hastalıklar, bazı dinginlikler, bazı şeylerde hareket etmek isteyip hareket edemediğiniz durumlar söz konusu oluşmuş olabilir. Ama burada hareket etmek istiyor kişi artık. Yeter yani artık çık üstümden, git üstümden, hani bir illallah gelen durum söz konusu olabilir burada. Ama burada sistemde der ki alman gereken mesajı aldığın zaman, dönüştürdüğün zaman, bu duygu karmaşanı götürdüğünde, duygularını kabul ettiğinde, duyguların içinde her türlü şey var bu arada, bakın bir sürü bir sürü. Bu uyanışı yaşadığın zaman zaten yoluna revan olacaksın ama bu uyanışa bakman gerekiyor ki neyi neden yaşadığın kısmını çözümle ki yola çıkabilesin diye mesaj verdi. Ve devam ettim, okuyorum. Bir tane erkek, bir erkek var kıymetli oğlaklarda, ateş elementi yüksek, belki duygularınızın ve tutkularınızın çekildiği bir kişi olabilir ya da bir kadın olabilir, fark etmiyor bu. Bununla ilgili güven ve güvensizlik temaları ön plana çıkmış gözükmekte ve aile kurma isteği var. Acaba o kişiyle aile kurabilir miyim düşünceleri var ya da aile içerisinde bu durum iyileşebilir mi düşünceleri içerisinde boğuluyor olabilirsiniz ya da o kişi size gelecek mi? Ya da size istediği alanı verecek mi e, kafanızın içerisinde? Bunlar sınanıyor olabilir ya da babalarınızın dan gelen mirasi, maddi manevi mirasi durumlarla ilgili e, bazı şeyler daha küçük küçük ilerliyor bile olsa olumlu yönde ilerlediğine dair bilgiler geliyor. Şu şekilde dikey bir şekilde okursam eğer kıymetli oğlakların durumunu, e, İmparatoriçe ve e, Değnek Kralı, hayatınızdaki birlikte olduğunuz ya da kalbinizde olan kişilerin sizin bir tık daha aşağı levelinizde olduğunu e, söyleyen bir mesaj geldi. Ama bu özellikle e, arkadaşlar, sevgili oğlakların, bazı oğlakların için geçerli ikilikli bir durumu var. İki kadın bir adam ya da iki erkek bir kadın. Yani ikilikli bir durum var burada. Ee, Öncelikli olarak şundan bahsedeceğim. <clears throat> Lütfen karşınızdakinin levelini, evet level olarak sizden bir tık daha düşük olabilir. Lakin kibriya ile bakıyorsan eğer, lütfen o kibriyayı yok et dedi. Bu bir, birinci seçenek. Tamam mı? Kibriyayı yok etmesi gerekiyor kişi. İkinci seçenek de burada diyor ki birileri seni alaşağı etmeye çalışıyor olabilir. Bazı duyguların, düşüncelerinle senin bir şeyler yapamadığın ya da her şeyi sen yapıyorsun. Bu yüzden bu sorumluluğu seninle paylaşamıyorlar her şeyi kendi üzerine aldığın için. Burada bir denge isteniyor arkadaşlar sizden. Çok toprak elementisiniz. Biraz su elementiyle çalışmanız gerekiyor. Suyla çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Böyle bir mesaj geldi enteresan bir şekilde. Karakterler çok fazla hayatınızda şu anda. Ya da bir kadınla ilgili almak istediğiniz bir haberle, özellikle su elementi bir kadınla, balık, yengeç, akrep burcu olabilir. Bu kadınla ilgili e, duygularınızın, yani bir şey vesilesiyle duygularınızın karıştığı, kadın erkek fark etmez diye şimdi söyleyeceğim. Duygularınızın yerle bir olduğu e, ve kendinize cefa çektirdiğiniz gözükmekte. Belki de karşıya enerji akıttığınız için kendiniz bitap olmuş durumdasınız gibi gözükse bile burada kendi kendinin duygularını karmaşıklaştıran sensin. Neden bunu yapıyorsun kendine biliyor musun? Çok fazla empati ya da telepati e, kurduğun için diyor. Anlatabildim mi? Yani olayı sanki kendininmiş gibi algıladığın için ama olayın dışına çıkarak hareket etmen gerektiğini söylüyor. Ve ekstra arkadaşlar duyguların karışıklığı, la ilahe illallah ve tövbe estağfurullah çalışmaları geldi. Ee, lütfen yapın. Yani ben artık ne kadar ne söylesem de az. Ee, çünkü inanç sistemleri herkesin kendine göre değişiyor ama yapabilenler lütfen estağfurullah elazim, la ilahe illallah kök çakrası geliyor arkadaşlar. Bir de hemen yani kırmızı ve turuncu alan eğitim videosunu dinleyin lütfen, rica ediyorum sizlerden. Yapın arkadaşlar. Güven ve güvensizliğin iyileşmesi gerekiyor. Kök çakrası ve sakral çakra ve e, bir üst mide çakrası, bunların hepsi birleşikmiş gibi hissediyorum şu an sizde. Kırmızı, turuncu ve sarı. Birisi işte kök çakrası la ilahe illallah tövbe estağfurullah zikrullahı bakın. Ondan sonra e, sakral çakranın ya Allah zikrullahı, işte e, mide çakrasının yahu. Ha bunun bir sayısı yok. Allah'ım sana geliyorum. Kendini çözmek için. Yani eğitim videosunu mutlaka dinleyin arkadaşlar. Orada olumlama cümleleri de kendinle konuşma şekli, çakralara göre kısımlarını da ayırdım. Tamam mı? Çünkü burada iyileşmesi gereken bir güven ve güvensizlik teması var atadan gelen. Burada çok bolluk içerisindesiniz. Size ait olan şeylerin e, aslında çalınmasını da istemiyorsunuz arkadaşlar. Tam olarak bununla ilgili de sınav yaşıyor olabilirsiniz.
Çünkü e, çok büyük bir miras. O yüzden bazı şeyler size gelemiyor olabilir. Bakın ailesel konularla ilgili e, burada bir dakika biraz karışık durumlar. Buraya mesaj alacağım. Bir dakika şununla. Yani bir hareket edemiyorsunuz. Ailenin e, ya da aile gibi gördüğünüz, muhatap olduğunuz enerjilerden kaynaklı, evet, terk etmeniz lazım. Neyi bırakmanız gerekiyor? Cefa çektirmeyi bırakmanız gerekiyor kendine. Peki sevgili oğlaklar kendine niye cefa çektiriyor? Konfor alanından çıkmak istemediği için. Çok duygusal e, tepkiler veriyorsunuz arkadaşlar farkında olmadan ya da farkında olaraktan duygunun aşırılığını yaşayıp konfor alanından çıkmaktan korktuğunuz için kendinize bu cefayı yaşattığınız gözükmekte. Ama burada diyor ki asıl öğrenmen gereken şeyi öğrenip yola çıkman gerekiyor senin. Bu yüzden bakın hepsi çıktı. Kendi içindeki duygu silsilesini babadan, anneden neye veda edemediysen, tamam mı? Burayı lütfen iyileştir, iyileştir, iyileştir. Konfor alanından çıkamama, ya anneye babaya sığınma, onların enerjilerine tutunma gibi bir durum söz konusu. Buradan özgürleşmek gerekiyor. Çünkü aslında normal şartlarda bıraksanız hani her yere, her alana, aha şey, tripodu da oynattık telefonu, ne güzel. Ee, bu ara enerjiler biraz e, tuhaf olabilir. Burada e, şey diyor, e, yeniden başlamaya korkuyorsunuz arkadaşlar. Çünkü güvensizlik probleminiz var. Anlatabildim mi? Tam olarak halletmeniz gereken olay burada bu. O yüzden cefa çektiriyor kişi kendine. Bu duyguları halletmesi gerekiyor. Duygu yoğunluğunu, aşırılıklarını halletmesi gerekiyor kişinin ki azize olabilmesi gerekiyor dedi. Çok derine dalıyorsunuz. Derine daldığınızda da bazı şeyleri iyileştirmeden oradan hani aman ya deyip oraya bakmadığınız, kaçtığınız durumlar söz konusu. Bakıp iyileştirmeniz gereken, azize olmanız gereken durumlar var oysaki ve terk etmek diyor. Beklentilerini, yani kendi beklentilerinden kaynaklı burada aşırıya giden bazı durumlarınız var. Ee, bu durumların artık bırakılması gerekiyor. Kendi dişi enerjinizle duygularınızı ruhunuza yükleyeceksiniz. Olaylardan çıkarak duygularınızı izleyip ilahi dişi enerjiniz, ilahi katmana bağlanıp artık bu alanı bırakmanız gerekiyor ki gitmeniz lazım. Yani başında beklerseniz bazı şeyler olmaz arkadaşlar. Hepsinin bir ilahi zamanlaması var. Başında beklemeyi bırakın. Bakın bu beklenti kartıdır. Bir tanesini almıştır kişi, diğeri de olgunlaşmıştır, almıştır. Olgunlaştığı zaman alırsınız zaten. Ama başında beklerken o süre zarfını tamamlama konusunda problem yaşarsınız. Tamam. Başında beklemeyin lütfen. Devam edelim sistemden gelen mesajlarda.
Başar bak. Ateş kraliçesi, sen e, ateşi yöneten, hırslarını ve tutkularını yönetebilen bir karaktere geçiş yapıp bunu başarmalısın ve terk etmen gerekiyor diyor o duygusallığı. Ki yüksek frekansa geçmen lazım. Yani hırslarından, tutkularından özgürleşmen gerekiyor. Belki sağlıksız çalışıyor olabilir şu dönem içerisinde. Özellikle nefsani kısımlarını terk etmen gerekiyor dedi. Ee, çok fazla tutku enerjisi çalıştırıyorsunuz. Çok fazla su elementi çalıştırıyorsunuz. Duygusal konular, bakın duygular ve tutkular çok yoğun arkadaşlar. Duygular ve tutkular çok yoğun. Buradaki nefsini fark et ve artık bırak, bu kader senin elinde dedi. Yani ortalık biraz karışmış sevgili oğlaklarda. Herkes uyum sağlamayacaktır. Ee, bu kader senin, nereye çekersen oraya gider dedi. Toprak elementi. Burası bir oyun. Bunun oyun olduğunu biliyorsun ve rüyandaki Hindistan'ı görebilmek için fil olman gerekiyor. Frekansının yükseltilmeye çalışıyor. İsteklerin ve dualarına götürülmek için. Ama sen burada diyor ki bak, sen dili kullanıyor. Çok enteresan. Yargı dilinde olduğunuz gözükmekte. Lütfen yargı dilini bırakın arkadaşlar. Ben diliyle konuşmak daha yumuşatıcıdır. Burada dileklerini ve dualarını kabul enerjisinde frekansına geçirilmek isteniliyorsun. Ve bu kapıların zaten açık, bu kader döngüsünde bu olasılıklar senin elinde ama bu duygu karmaşıklığını, bu hırsların, tutkuların ve arzularının karmaşıklığını bir an önce terk ederek kendini nötr enerjide yaşamın içinde yaşamı hissederek ya hay hamdolsun gelene gidene razıyım enerjisinde kalarak halletmen gerekiyor dedi. Evet, birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Bunun için hemen videonun açıklamalar kısmına WhatsApp mesaj attım. Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlarım. Ve tamamen kişiye özel kullanılabilir eşyalar üzerine e, tasarımlar yapıyorum. Tamamen orijinaldir. Şifa niyeti nedir? E, neye ihtiyacınız varsa açıkçası ona niyet ediyorum ve ona göre e, tasarımlar çıkıyor. Bunun için Instagram'da yapılmış ürünlerimize bakabilirsiniz. Ve ekstra da e, bana buradaki iletişim numaralarından da ulaşabilirsiniz. Sizleri seviyorum arkadaşlarım. Hoşça kalın.